Gibi we are come back.
Comeback. Evet, yes.
Biz, biz geri geldik İngilizce
Ee,
Geri geldik.
bir.
İngilizcesi kıt olan
İngilizce.
Evet.
arkadaşlara buradan salam.
Arkadaşlar şimdi oyunlarımı oyunlarımızı yüklüyoruz.
Ee, gördüğünüz gibi şu sol altta LOL yükleniyor gençler, biz geri döndük. Ee, videolar tam gaz. Böyle böyle alayına gider, götüne girer bir şekilde çok güzel bir şekilde devam edecek.
Yes.
Yes, I don't.
Evet, geri döndük.
Evet, geri döndük.
Evet.
We are Jomo boy.
Ee, bu kısa bir video olacak. Ee, dediğimiz gibi geçen videolarda e, kardeş kanalımız Oyun Akademisi'ne buradan sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çünkü biz e, videolarımızı çekemezken onlar bizim için videolar attılar. Bizim çektiğimiz vlogu onların kanalda bulabilirsiniz.
Evet.
Necip hakkında. Necip ilk video gelmezse kanaldan atılacaktı. Ve gördüğünüz gibi burada konuşulan değişik.
Geldim.
Merhaba.
Evet, konuştu. Necip'in Necip'in ilk videosu gençler.
Alkışla lan.
Gördüğünüz gibi sol altta LOL yükleniyor. Sağda da LOL var. O şey oluyor.
Ortada Minecraft var.
Orada da Minecraft var.
Ve Minecraft'ı gizledik, onu bulana kol saati.
Ee... <laughs>
<laughs>
<laughs> Trevor'ın kolunda.
ee, niye söyledin ki şimdi? Ee, Necip
Evet, Enes'e bir kol saati.
Ve kol
<laughs> sus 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 sus. Ee, Necip LOL videolarıyla comeback yapacak. Ben
John.
Ben hiç gitmedim ki geri geleyim.
Sen gelmedin ki gidesin yani.
<laughs> Sen niye geldin?
Ben Minecraft videolarımla büyük bir comeback yapacağız. Minecraft full devam edecek.
Arkadaşlar Crysis'ta tam gaz devam.
Crysis tam gaz devam edecek. P E S
üçte arkadaşlar Crysis üçte gelebilir, onunla çekeyim.
P E S bulamıyoruz yani.
Pes blam ya bu.
O bitebilir de.
Yani abi P E S menajerlik modu devam eder. Bence izlemene izlenmeye göre bakarız.
Bakarız ya.
Yani, abi eğer on
İzlenme ya da like.
Like zaten üç like geliyor.
abi şşt, şöyle bir ortak bir izlenme belirleyelim. on olur, yirmi beş olur, şu an bilmiyorum ama on e, altına bir izlenme olursa P E S'te
Kanka biz zaten biraz fazla izlenme alıyoruz. Yani yirmi dört abonemiz var. otuz kırk izlenmemiz oluyor bizim.
hmm, öyle. Evet.
Yani bir de şunu Facebook sayfamızda da dile getirdim. Gençler bu ne ya? Abonemiz yirmi dört, izlenme otuz sekiz. İzleyen abone olsun.
İzleyen abone olsun yani.
Neyse.
Gerek yok. Şimdilik bitirelim burada.
Bitireyim ben. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bitirişi bile özlemişim ya. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bütün boktan böyle alametli alametli şeyler yapmayı unutmayın.
Sakin.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın be.
Ee, bye bye.
Bye bye.